Selam arkadaşlar. Bu videoda Capcut uygulamasını bilgisayarınıza nasıl indirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. CapCut'ı iki yolla indirmeyi göstereceğim. Artık ikisinden biriyle indirebilirsiniz. İlk yolu gösteriyorum. Google'a giriyorum ve arama motoruna Capcut yazıyorum. Yazamadım ama. Heh. Capcut yazdıktan sonra CapCut'ın resmi sitesine giriyorum ve zaten biraz aşağıya kaydırdığımda Windows için indir sekmesi yazıyor. Buradan kolay bir şekilde CapCut'ı indirebilirsiniz. İlk yol buydu. Şimdi diğer yolu gösteriyorum. Hemen bunu kapatıyorum ve arama motoruna geliyorum bilgisayarımın. Microsoft Store yazıyorum ve buna tıklıyorum. Microsoft Store'dan da CapCut'ı kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Microsoft Store'un arama motoruna Capcut yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Microsoft Store'dan da CapCut'ı indirebilirsiniz ki ben zaten şu anda Microsoft Store'dan CapCut'ı indiriyorum. CapCut'ı indirmek tamamen ücretsiz. Herhangi bir ücret istemiyor bu program. İstediğiniz şekilde CapCut'ı kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde ücret ödemeden. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.